2022'de Türkiye'de mülteciler özellikle tartışıldı. İktidar zaten mültecileri bir baskı aracı olarak, bir şantaj malzemesi olarak kullanıyordu. Böyle suçlamalar vardı, itham ediliyordu iktidar bu konuda. Avrupa'ya karşı, Batı ülkelerine karşı. Ama bu defa kendini muhalif olarak adlandıran ama tümüyle insan hakları, demokrasi etiğinden yoksun öneriler getirenler de çıktı ve bundan dolayı mülteciler büyük saldırılara uğradı Türkiye sınırları içinde. Neler söylemek istersiniz? Mültecilerin Türkiye'deki durumu nedir size göre?
Tabii ki böyle şunu kabul etmek zorundayız ilk olarak. Yani Türkiye'de yani böyle 3.6 milyon Suriyeliler var. Geçici koruma statüsü altında kalan Suriyeliler. Aynı zamanda 300 bin Afganlılar ve diğer ülkelerden gelen göçmenler var ve mülteciler var doğrusu. Bu çok tabii ki Türkiye yani bu konuda inanılmaz, yani Avrupa ülkelerine göre daha fazla bir yük taşıyor. Bu o Türkiye'nin ev sahipliği kesinlikle takdir edilmesi gerekiyor.
Evet.
Hala da durum öyle bence. Ama ne yazık ki muhalefet partilerin tavırlar bu konuda çok problemli. Yani sürekli bu ırkçı söylemleri gördük son senelerde özellikle. Ve iktidar, hükümet de aynı zamanda yeterince kadar mülteci ve göçmenlerin hakları savunamadı. Mesela Altındağ ilçesinde gördük yani 1,5 sene önce yani o saldırılar yaşandı.
Evet. Ankara'da.
Bazı mahalleler, Suriyelilerin yaşadığı mahalleler karşı saldırılar yaşandı. Sonra oradaki Suriyeliler fazla böyle tazminat ya da yani de görmemiş bildiğimiz kadarıyla. Aynı zamanda yani hukuka erişim, adalete erişim hakkı sahip değiller bu kişiler, yani mülteciler genel olarak. Bu sene özellikle görüyoruz ki sürekli bir söylem var, yani böyle geri göndereceksiniz, geri göndereceksiniz, muhalif partilerden özellikle gelen bir söylem bu. Ama iktidar parti aynı zamanda da benzeyen şeyler de söylemeye başlıyor. Yani biz de Esad'la anlaşacağız vesaire ve 1 milyon kişi gidip Suriye'de oturabilir, briket evlerinde falan vesaire.
Evler.
Böyle bir söylem de Erdoğan'dan da duyuyoruz aynı zamanda arada sırada.
Ama şöyle bir şey aslında bizim araştırmacılar, yani özellikle mülteci hakları ilgili çalışan araştırmacılarımız Türkiye'nin durumuna bakıp şöyle bir şey tespit ettiler. Suriyeliler özellikle çok keyfi bir şekilde bazen gözaltına alınıyor, geri gönderme merkezlerine gönderiliyor ve ciddi bir sınır dışı edilme riski altında kalıyorlar. Bazı kişi direkt gönderiliyor zaten Suriye'ye.
Evet.
Öyle vakalar var. Bazı kişiler aylarca geri gönderme merkezinde kalıyor ve ya bırakılıyorlar ya da gerçekten sonra yani dava kaybediyorlar. Çünkü böyle avukatı yok. Gene dediğim gibi adalete erişim hakkı olmadığı için hiçbir mahkeme süreci görmüyorlar ve geri gönderiliyorlar Suriye'ye. Sınır dışı ediliyor. Bütün haklar kaybediyorlar. Bu gerçekten çok ciddi bir sorun Türkiye'de ve yeterince kadar ses yok bu konuyla ilgili. Aynı zamanda geri gönderme merkezlerin koşullar tespit edildi. Bazı kurumların tarafından tespit edildi. Yani avukatlar özellikle bize söyledi. Yani şeydi, dayak çok rutin bir şey. Çok kötü koşullar var. Çok böyle insan dışı muamele görüyorlar oradaki kalan kişiler. Ve yani temiz değil, koşullar iyi değil. İnsanlar konteynerde kalmak zorunda kalıyor ve dışarı çıkamıyorlar. Yemekler çok kötü. Bütün cezaevleri gibi aslında.
Evet.
Ve yani bu konu aslında biraz bir kara kutu şu an hala.
Hı hı.
Çünkü denetim falan da fazla yapılmıyor ve şeffaf bir şekilde hiçbir şekilde yapılmıyor. Ama sanırım Birleşmiş Milletler İşkence Önleme Alt Komitesi ve aynı zamanda Avrupa Konseyi İşkence Önleme Komitesi, bu iki farklı kurum böyle bazı geri gönderme merkezlerini geçen sene ziyaret etmişler ve umarım onların raporlarında bu sorunlar ortaya çıkacak. Bazı şeyler tespit edilecek ve hükümet gerçekten ve resmi makamları gerçekten de çok somut adım atacaklar yani böyle durumu düzeltmek için.
Umuyoruz ki.